Çok Yaşa Her Yerde'den Çok Yaşa stüdyoya döndük ve yanımızda Gentest Tıbbi ve Bilimsel Koordinatörü Doktor Serdar Savaş ve Doktor Ferda Ayhan Yalçın var. Hoş geldiniz efendim. Ama siz farklı yerlerden geldiniz, değil mi?
Doğru.
Siz İzmir memleketimden geldiniz.
İstanbul ve İzmir.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Aa, çok sevindim.
Siz zaten İstanbul'daydınız. E, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Teşekkür ederiz.
Gentest çok enteresan bir konu. Benim de çok ilgimi çeken bir konu. Önceliği bayanlara bırakalım mı, hanımlardan başlayalım mı?
Rica ederim.
<laughs> Peki, <clears throat> e, İzmir'de yapıyorsunuz değil mi gentest?
Doğru. Ben İzmir'de muayenehane hekimi olarak çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, yaklaşık bir yıldır falan da gen testinin uygulayıcısı oldum. Ee, benim beslenme alanına ilgim epeydir vardı. Bir farma sektöründe çalışırken bir firmada klinik beslenme üzerine çalışırken vücudumuza giren her besinin bir bilgi olduğunu keşfedip e, nasıl genlerimizi yönlendirdiği, nasıl sonra protein sentezine geçip bütün akışımızı etkilediğini fark ettiğim zamandan sonra hep aklım bu e, genler ve beslenme e, konusunda kaldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve özellikle de beslenme ve yaşam tarzı değişikliğinin bizim dünyada en çok gördüğümüz kardiyovasküler ölümleri önlemede yüzde seksenden fazla etkili olduğunu görmek bu alanı bir el atmak ihtiyacını doğurdu ve ben de e, Türkiye'de bunu nasıl yapabiliriz, kimler yapıyor, nasıl, ne yapılıyor diye araştırınca tek isim olarak Doktor Serdar Savaş'a ulaştım.
Hı. Evet. Ya.
E, ve onunla işte bir eğitim sürecinden sonra gentestin yetkili uygulayıcısı oldum ve İzmir'de şimdi ben uyguluyorum gen testi.
Ne kadar güzel. Ee, hocam e, yani sizin böyle hakikaten eğitim verip ve e, Türkiye geneline bu gen testi yayıyor olmanız bir kere çok e, sevindirici bir şey. Ama izleyenlerimize de gen testten birazcık bahsedelim. Gen test nedir? E, ne işe yarar?
Gentest insanların hastalıklara karşı korunmalarını sağlayan bir sistem.
Hı hı.
Özellikle bugün e, Ferda Hanım'ın da üzerinde çalıştığı gentest diyet dediğimiz konunun beslenme ile ilgili kısmında bakın böyle bir minik çubuğumuz var.
Hı hı. Hı hı.
Bu çubuğun ucunda minik bir pamuk var.
Hı hı.
Bunu böyle ağzımızın içerisine, doktor hanım şöyle size göstereyim mi?
Hı hı.
Hadi.
Böyle bir açın. Bakın şu şekilde yanağın iç tarafına, pardon, böyle.
Yanağın iç tarafı. Bitti.
İşte bu örnek, bu doku.
Bu kadar.
Burada şimdi milyonlarca, hatta milyarlarca yanak içinden alınmış epitel hücresi var.
Var.
Onu bunun içerisine koyduğumuzda artık hücreler burada. Yapılacak analizlerle hücreler ayrılacak, onun D N A'sı ayrılacak, D N A'nın dizilemesi yapılacak, o kişinin genetik özellikleri çıkacak.
Hmm.
<clears throat> Ve doktor hanım veya ben veya diğer yetkili uygulayıcılarımız danışanlarının diyetlerini verirken İşte kendilerine bu genetik özellikler doğrultusunda hazırlanmış bu şekilde çok kapsamlı elli sayfalık bir raporla sunulan beslenme programını uygulayacaklar.
Hı hı.
Ve bu beslenme programı tamamen burada tespit edilmiş olan genetik özellikler doğrultusunda olacak.
Hı hı.
O zaman da bu genetik özellikler o bireyin kendi şahsına özel ihtiyaçların neler olduğunu ortaya koyacak ki e, doktor hanım uzun yıllar bu alanda çalışıyor, klinik beslenme alanında ve ilk onunla tanıştığımızda bu alana ilgi duyduğunda temel arayışı şuydu.
Hı hı. Hı hı.
Genel geçer doğruların bir insan için de doğru olduğunu nereden bileceğiz?
Hı hı. Ya.
Ve bir insana özel beslenmeyi nasıl e, düzenleyeceğizdi.
Evet. Yani e, bildiğimiz doğrular var. Bunlar çok uluslu, e, büyük klinik çalışmaların sonucunda ortaya çıkmış bilgiler.
Hı hı.
Mesela daha çok sebze ve meyve yemeliyiz. E, tam tahıllı gıdalarla beslenmeliyiz. İşte hayatımızda hayvansal e, yağın oranı düşük olmalı. Peki bu bilgiler herkes için doğru mu? Mesela tam tahıllı beslenmekten söz ediyoruz.
Kime göre?
Ee, acaba gluten duyarlılığı olan bir insan da tam tahıllı yemeye devam etmeli mi, değil mi?
Ya.
Bunu ayırt edebiliyor olmamız lazım. Benzer şekilde e, bir takım hastalıklar var. Mesela kalp damar hastalıklarında e, yine amino asit metabolizmasındaki bir polimorfizm nedeniyle bu insanlar daha fazla bu hastalıklara yatkın oluyor.
Hı hı.
Bir B vitamini vererek, B grubu vitaminlerden bir e, demet sunarak bunların bu hastalıkların ortaya çıkmasını yatkınlık seviyesinde tutabiliriz, koruyabiliriz.
Hı hı.
Tabii ki diğer faktörler de var bunu destekleyebileceğimiz. Dolayısıyla yani veriler kullanılmalı. Evet, iyi kaynaklar bunlar ama herkes için doğru olmayabilir.
Hı hı.
Ve herkes için ayrı ayrı bilgiye sahip olmak, bir genetik test yapmak hiç de öyle lüks bir şey değil.
Olmayabilir.
Bence hepimiz bunu hak ediyoruz.
Evet.
Kesinlikle hak ediyoruz.
Çocuklarımız için de keza aynı şey. Yani hani ileride e, oluşabilecek bir alerjik reaksiyonu olup olmadığını da görebilir miyiz bu testlerle?
Gentest kit de var. İsterseniz Serdar Bey ondan bahsetsin.
Tabii çocuklara yönelik analizler var.
Hı hı.
Tabii bizim e, çalışmalarımız toplumda en fazla hastalanmaya ve ölümlere yol açan durumlarda.
Hı hı.
E, kanserler, akciğer kanseri, mide kanseri, meme kanseri, prostat kanseri, e, kolon kanseri, bunlar Türkiye'de en çok görülen.
Tabii. Hı hı.
Kalp krizleri, inmeler, felçler, e, Alzheimer hastalığı, diyabet.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bugün e, Türkiye'de e, Nüfusun yüzde on dördünde diyabet var ve diyabet çok önemli, öldürücü, ciddi, sinsi bir hastalık.
Ciddi bir rakam. Evet.
İşte bütün bunları, bütün bunları çok önceden, daha çocukluk yaşından ileride bu çocuğun bu hastalığı geliştirme potansiyeli var mı, yok mu?
Hı hı.
Bunu çocuklara yaptığımız uygulamalarda görebiliyoruz. Ee, tabii şöyle, bu özellikle dinleyicilerimiz açısından e, ya acaba benim çocuğumda böyle bir genetik özellik var ve benim çocuğum hasta olur mu diye endişelenmelerine gerek yok.
Hı hı.
Eğer böyle bir genetik özellik var ise onu önlemek son derece kolay.
Olmadan önce önlemek daha kolaydır tabii.
Tabii olmadan önce önlemek çok kolay. Bakın elinizi şöyle bir uzatır mısınız?
Hı hı.
Sizin renginiz ne kadar açık, benimki ne kadar koyu.
Hı hı.
Şimdi bu açık ten, benimki koyu ten. Bu bir hastalık mı?
Değil, özellik.
Değil. Bu bir özellik.
Hı hı.
E şimdi bu özelliği biz aynı sürede güneşin altında kalır isek, Allah korusun, sizin bir cilt kanserine yakalanma ihtimaliniz bana göre daha yüksek olur.
Hı hı.
E bunu önlemenin yolu ne? İşte bir krem sürmek, gölgede durmak.
Evet.
İşte bir krem sürmek bizi cilt kanserinden nasıl böylesine kolay bir şekilde koruyorsa ki çok önemli ve öldürücü bir hastalıktır cilt kanseri.
Tabii.
E, ak, akciğer e, kanserine yatkınlıkta da böyle bu. E, kalp krizine yatkınlıkta da böyle. Efendim e, Alzheimer'e yatkınlıkta da böyle ve diğer bütün hastalıklarda. Tabii burada da işin en önemli komponentini beslenme oluşturuyor.
Evet.
Beslenmenin kişiye özel hale gelmesi e, oluşturuyor.
Kesinlikle öyle.
Siz e, bu gen testten sonra <clears throat> kişinin beslenme alışkanlıklarını değiştirmek üzere bir e, kullanma kılavuzu gibi bir şey hazırlıyorsunuz, değil mi?
Evet, çok haklısınız. Zaten elimizde çok ciddi bir kaynak var. <clears throat> Serdar Bey'in de söylediği gibi bir otuz kırk sayfalık doküman. Ee, bu veriler ışığında illaki bir insana diyet listesi oluşturmak değil ama yaşam boyu kullanabileceği e, verileri tartışarak onun yaşamını adapte etmeye çalışıyoruz. E, şöyle söyleyelim, mesela bu şeyin, testin, analizin içerisinde şöyle bir bilgi var. E, vitamin D reseptör geniyle ilgili polimorfizm var ya da yok ve buna göre sizin D vitamini almanız gerekiyor gibi bir veri var. Biz D vitamini çeşitli besin kaynaklarından alıyoruz. Ama eğer gen polimorfizmi gibi bir durum varsa bu insanın sadece e, toplum geneli için söylenmiş değerlerde D vitamini güneşten ve besinlerden alması yetmiyor. Bizim onu desteklememiz gerekiyor. Bu kişinin bunu hayat boyu takip etmesi gerekiyor.
Hmm.
Benim İzmir'de arkadaşlarım var. İzmir'in güneşinde e, yaz tatilini güzelce faydalanabilen, e, güneş ışınlarından faydalanabilen insanlar bunlar. Bakıyoruz D vitamini düzeyleri düşük. Çok şaşırıyorlar. Ben bu kadar denizde, teknede vesaireyken nasıl böyle olabiliyor diye.
Hı hı.
İşte e, genler burada, gen polimorfizmleri devreye giriyor.
Benim e, uygulamam şu şekilde oluyor. E, öncelikle mümkünse e, gentest diyetle bu insanların bir altyapısını, bana danışanların e, genetik altyapısını okumaya çalışıyorum.
Hı hı.
Beraber bunu tartışıyoruz. Gentest raporu geldikten sonra bir, bir buçuk saat bizim bu raporu incelememiz sürüyor.
Hı hı.
Adım adım, kalem kalem nereden neyi alabiliriz? Ee, işte detoksifikasyon mekanizmalarını desteklemek için şunu yapabiliriz.
Hı hı.
Eğer bunu yapmazsak ne olur? Tabii önemli olan verileri de söylemek lazım.
Evet.
Kanserler gelebilir vesaire. Ya da sürekli beslenmemiz sırasında ortaya çıkan serbest radikaller var. Bunları yok etmek için ne tür besinler almalıyız? Çok basit, herkesin uygulayabileceği verileri günlük hayatın içine entegre etmeye çalışıyoruz.
Evet. Hı hı.
Sabahımız, öğlenimiz, akşamımız şu miktarlarda, şu gıdalardan içeriyor olursa biz yatkın olduğumuz hastalıklara yakalanmadan yaşamımızı sürdürebiliriz diyoruz.
Hı.
Fakat tabii ki beslenme çok çok önemli, büyük bir parçasını oluşturuyor yaşam tarzı değişikliğinin. Ben aynı zamanda egzersiz, efendime söyleyeyim, yaşamın diğer alanları, ilişkiler, kariyer, maneviyat, bütün bu alanlarda konuşabilecek bir sağlık koçluğu programı üzerinde ilerliyorum. Yaklaşık altı ayı buluyor. Çünkü hiçbiri birbirinden ayrılmıyor ve bunu yaparken de bir takım cihazları da kullanıyorum.
İyi. Evet.
Mesela işte şu kolumdaki gibi bir aktivite ölçer ya da tansiyon problemi varsa kişinin bir tansiyon aleti ya da vücut yağının analiz edildiği bir e, tartı ve bunların verilerinin hem danışan kimse hem de bana ulaşmasını sağlayacak uygulamalar kullanıyoruz.
Hı hı.
Bu sayede insanlar e, somut veriler üzerinden, kendilerini takip edebildiği trendler üzerinden yaşam tarzını dönüştürebilecekleri bir yol çiziyorlar.
Hı hı. Evet.
Ellerinde kılavuzları var. Nasıl e, besleneceğiz? E, yanlarında yoldaşları var. Ben onlarla beraber varmak istedikleri hedefe kadar birlikte ilerliyorum.
Hı hı.
Ve cihazları var ve oradan somut veriler geliyor. Bugün artık konuşulan şey e, quantified self diyorlar. Bireyin sayısallaştırılması ya da bütün verilerin ölçülmesi.
Hı hı.
E, yarın bir gün belki konuşacağız bundan da ama e, dünyada çok yaygın olan bir şeyden söz ediyoruz. Kişisel verilerle sağlık yönetimi.
Hı hı. Evet.
Tamamen size özel bireysel beslenme ve bireysel verilerin hayatın her alanında aktif olarak değerlendirilip e, sağlığın bir iş gibi, bir proje gibi yönetilmesi olayı.
Evet. Evet. Kesinlikle çok katılıyorum size. Yani bu sadece işte yağdan kıs iki egzersiz yaptan ibaret değil tabii ki. E, evet, e, burada genel geçer söyleyebileceğimiz bizim de yayınlarda işte dengeli beslenin, egzersiz yapın.
Tabii.
Hani bu zaten ol-, olması gereken bu.
Çok değerli bir şey bu da. Tabii.
Ama hani bunun da ya gidip çok abartı bir egzersize kendini de sakatlayabilirsin ya da e, dengeli besleneyim derken kendini aç bırakıp bitapta düşebilirsin.
Tabii şöyle, e, tıbbi olarak dışarıdan bakıldığında bu kişi gerçekten dengeli besleniyor ve gerçekten çok güzel egzersiz yapıyor diyebileceğiniz insanların aslında hiç de öyle yapmadığını, hiç de dengeli beslenmediğini görüyorsunuz.
Hı hı. Tabii, tabii.
Çünkü Beslenmedeki denge sadece e, makro besin bileşenlerinde, yani enerji kaynaklarında, yağda, efendim şekerlerde veya proteinlerde, sebzelerde değil.
Hı hı.
Asıl hayatı etkileyen, birçok hastalığa yol açan besin maddeleri bizim mikro besin bileşenleri dediğimiz vitaminlerde, bazı enzimlerde, minerallerde, öylesine mineral eksiklikleri, öylesine enzim eksiklikleri, öylesine vitamin eksiklikleri var ki sağlıklı beslendiği söylenen, hatta tıbben bu insan sağlıklı besleniyor diye onaylanmış insanlarda bu e, mikro besin bileşenleri eğer o kişinin genetik yapısına uygun miktarda alınamıyorsa karşımıza kalp krizleri çıkıyor, kanserler çıkıyor, efendime söyleyeyim işte Alzheimer hastalığı çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Değil. Tabii.
Sonra beslenmede yağlar son derece önemlidir. Yani yağ deyip geçmemek lazım.
Tabii, tabii.
Yağın binlerce farklı türü var.
Evet.
Doymuş yağlar var, doymamış yağlar var, çoklu doymamışlar var, tekli doymamışlar var, çoklu doymamışlar içerisinde omega üçler var, omega altılar var, omega dokuzlar var.
Bitkisel var. Var.
Bunların tek başlarına alınma miktarlarının yanında birbirleriyle oranları, dengeleri kişiden kişiye değişir.
Hı hı.
Yani genlerinde, şimdi teknik ismi interlökin altı, T N F alfa, önemi yok ama inflamasyon dediğimiz, yangı dediğimiz, bütün hastalıkların temelinde bir halı gibi yatan bir mekanizma sizin omega üç ve omega altı yağ dengenizle birebir alakalıdır.
Hı hı.
Vücudunuzda bir yangın olduğunu düşünün.
Hı hı.
Omega altı bu yangına benzin püskürtür. Omega üç söndürmek için karbondioksit gazı, su püskürtür.
Hı hı.
Eğer beslenmede sizin genetik özelliğinize göre doğru bir denge kurmamışsanız siz Allah korusun kalp krizlerinin, şeker hastalığının, e, kanserin yangınını körüklüyorsunuz.
Yangını körükleyebiliriz. Hı
Peki Serdar Bey, bunun miktarını bize ne söyler? Bunun miktarını bize genler söyler.
hı.
Genlerden başka da hiçbir şey söylemez. Kan bulguları söyleyebilir. İşte efendim bu hastanın S R P'si yüksek, şusu. Ama kan bulgusu geçici bir bulgudur. Bugün böyle bulursunuz, üç gün sonra farklı bulursunuz.
Evet.
İşte diyorlar, duyuyoruz kolesterol çıktı, düştü, tansiyonu indi, çıktı.
İndi.
Ama genler öyle değil. Genler ana rahmine düştüğümüz anda oluşur. Ölüp gitsek mezarımızdan analiz yapsalar yine aynı.
Çıkarabilirler.
Onun için genlere yaşam boyunca sadece bir kez bakılır. Bu hayat boyu sadece bir kez yapılacak bir analizdir.
Hı.
Ve orada biz eğer bu insanın inflamasyon genlerinin özelliğini bilirsek o zaman hangi omega üç, hangi omega altı yağlarından ne oranda ve bu oran hayat boyu değişmeyecek. İşte şimdi elli yaşına geldi, oranı değiştirelim. Hayır. Çocukken neyse büyükken de oran aynı.
Hı.
Ha, miktarı değişebilir ama oran aynı. Ve bu oran E, ölümleri önleyen bir oran.
Hı hı.
E bunu da bize bir tek genlerimiz söylüyor.
Evet.
Veya biraz önce doktor hanımın bahsettiği D vitamini örneğinde olduğu gibi A vitamininde de öyle. Antioksidasyonda, C vitamininde, E vitamininde.
Hı hı.
Şimdi vücudumuzda enerji üretirken atık madde olarak karbondioksit çıkar, nefesle veririz. Su çıkar, idrarla, terle atarız.
Evet.
Bir de serbest radikaller oluşur.
Hı hı.
Serbest radikal son yörüngesinde bir elektronu eksik olan oksijen atomu. Canavar gibi saldırır. Gider hücrenin zarından elektron alır, hücrenin içerisindeki proteinlerden, ama en önemlisi eğer gelir bu D N A'nın yapısından, genetik yapımızdan bir elektron çalarsa D N A'yı kırar.
Hı.
İşte kırık D N A eğer kırıldığı yer hücrenin çoğalmasını kontrol eden gen bölgesindense kanser oluruz. E şimdi bu insanın ihtiyaç duyduğu, yani serbest radikallerle mücadelesi yavaş olan insanın ihtiyaç duyduğu A vitamini, C vitamini, E vitamini ihtiyacı bu mücadeleyi genetik olarak iyi yapan bir insana göre çok yüksektir.
Evet.
Onun için efendim A vitamininin günlük ihtiyacı şu kadar, C vitaminin bu kadar, E vitaminin bu kadar, külliyen yanlış bir şey.
Evet.
Kime göre? Size göre başka, bana göre başka, doktor hanıma göre başka.
Evet.
İşte kişiye özel beslenme dediğimiz şey, bu gentest diyetle yapmaya çalıştığımız beslenmenin vitamin, mineral ihtiyacının bireye özel hale gelmesi tamamen genetik yapının <clears throat> ihtiyaçlarına yöneliktir. Çeşitli egzersizler de öyle. Yani ne yoğunlukta egzersiz.
Hı hı.
Şimdi insanlar haldır haldır egzersiz yapıyorlar. Diyor ki kilo veremiyorum. E veremezsin çünkü senin ihtiyacın düşük dozda bir egzersiz.
Ama tabii.
Ama bir bakıyorsunuz beta adrenerjik reseptörlerinde problem olan bir şey, e, kişi öyle bir vaka o zaman da yüksek egzersizle kilo verebilir.
Vaka.
Yani kimin nasıl kilo vereceği de genlerinde yazılı.
Evet.
İşte bu yaratılışın bize kader olarak biyolojik kaderimizdir D N A'mız.
Evet.
Burada yazılıdır ne oldu.
Evet.
E biz de açıp onu okuyoruz. Diyoruz ki kaderine uygun davran, kendi yaratılışına, fıtratına uygun davran, evrimine uygun davran. Öyle olduğu zaman hastalıklar da ortadan kalkıyor.
Öyle olduğu zaman hastalıklar kaderimiz olmuyor, değil mi?
Evet.
Yani
Aynen öyle.
Evet.
ailesinde şeker hastalığı olan, ailesinde şişmanlık olan insanlar bunun bir kader olduğunu, hatta işte soyadında bile yazıyor, şişmanoğlu atıyorum.
Evet.
Ee, kader değil aslında, bunu kendi elimizle yönlendirip yönü e, sağlıklı yaşama doğru, <clears throat> sağlıklı yaşlanmaya doğru çevirebiliriz.
Evet.
Şimdi çok enteresan, kader sözcüğü olunca bizim de dinimizde bakın bir külli irade var. Tanrı'nın, Allah'ın bize verdiği, bir de cüz'i irade var, yani bizim.
Tabii. Hı hı.
İşte külli irade bize genlerimizi vermiş.
Hı hı.
Orada tanımlamış ama tek başına da sorumluluğu almamış. Demiş ki sana da irade veriyorum, sen de buna göre davran, yönet.
Yönet. Tabii.
İşte külli iradenin, Tanrı'nın, Allah'ın verdiği genetik yapının bizim tarafımızdan anlaşılarak kendi irademizle ona uyumlu yaşadığımızda e, sağlığa kavuşuyoruz.
Hı hı. Evet.
Ve bu alanı da dediğiniz gibi yaygınlaştırmak üzere Türkiye genelinde e, bu konuda eğitim alıp eğitimlerini doktor hanım gibi başarıyla bitirip sonundaki sınavları da geçip başarıyla bitiren e, hekimlerimize, diyetisyenlerimize yetkili uygulayıcı olma imkanı tanıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlar da bulundukları illerde, bugün İzmir, Bursa, Ankara, Kocaeli, Lüleburgaz, İstanbul, efendim birçok yerleşim yerimizde yetkili uygulayıcı olan arkadaşlarımız var.
Ne güzel.
Hemen hemen her ay eğitimlerimiz de tekrarlanıyor, oraya katılabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Eğitimin sonundaki sınavlarda da başarılı olduklarında e, uygulayıcı oluyorlar. Tabii uygulamada mesela doktor hanımın e, bizi en çok çeken özelliği insan sağlığına bir bütün olarak bakabilmesi.
Evet, onu soracağım. Ee, uygulamalarla birlikte bunu desteklemek, hani bir zincir var ve hepsi birbirine bağlı.
Hı hı.
Biri olmazsa biri çöker yani. D N A sarmalı gibi.
Hı hı. Evet.
Ee, yani siz sadece şunları yiyin, şu vitaminleri alın demekten öte egzersiz e, programını e, veriyorsunuz.
Evet.
O gün e, vücuduna ne girdi ne çıktı takip edebiliyorsunuz.
Şöyle oluyor, e, bizim iki haftada bir yüz yüze ya da işte teknolojiyi kullanıyoruz ya, FaceTime'la, Skype'la e, şehirler arasında, hatta yurt dışından e, görüşmelerimiz oluyor.
<laughs> Tabii.
İki haftada bir kırk beş elli dakika e, ilk önce hedeflerimizi oluşturuyoruz.
Evet. Hı hı.
Hedeflerin üzerinden adım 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 ilerliyoruz. Ama bu süreç boyunca elimizde kaynağımız var. Nasıl besleneceğiz? Nasıl egzersiz yapacağız? Bunlar tamamen bireyin kendi ihtiyaçlarına ve yapabilirliğine göre dizayn ediliyor.
Evet.
Yani standart bir reçete çıkarıp vermiyorum. Neredeyse hiç reçete çıkarıp vermiyorum.
Evet.
Sadece işte ihtiyacı olan besin destekleri e, takviye ediliyor. Bununla birlikte az önce de söylediğim gibi ben e, hastamın ya da danışanımın verisini hemen hemen her gün takip ediyorum.
Hı.
Ne kadar aktivite yapıyor? Tansiyonu nasıl gidiyor, nabzı nasıl gidiyor, ortamının oksijeni nasıl? E, kaç kalori alıyor, kaç adım atıyor, uykusu nasıl? Bütün bunlar bir bütün. Bununla birlikte kendisi de bu verileri takip ettiği için eksikliklerini görüyor. Uykumu bir türlü düzene sokamıyorum diyor mesela.
Hı.
Geç yatamıyorum, işte erken yatamıyorum ya da yattıktan sonra uyanıyorum. Acaba gece boyunca su, çay, kahve çok mu içti, karbonhidratlı gıdalardan çok mu aldı? Canını sıkan çok önemli çözemediği bir sorunu mu var? Bu sorunu çözebilmek için nerelerden destek alabilir? Kim ona yardımcı olabilir vesaire gibi kendine e, doğru cevapları bulacak sorularla e, bir çeşit yaşamını yönlendirmesini sağlıyorum.
E, bunu yaparken tabii ki çok ufak adımlarla gidiyoruz. Beslenmeyi bugünden yarına değiştirmek de çok zor.
Evet.
E, adım adım her seferinde yeni bir alanı ele alarak bazen e, çok şey meşakkatli bir yolla ama çok güzel sonuçlara varıyoruz. İnsanlar çok mutlu oluyor, inanamıyorlar nasıl oldu, nasıl dönüştüm. Ben bile kendimdeki değişiklikleri hala gözlemliyorum. Çevremdekiler gözlemliyor. Bir de çok önemli bir şey var. Siz yaşamınızı olumlu bir tarafa doğru değiştirirken sizin bütün çevreniz bundan etkileniyor.
Hı hı.
İşte bana gelenler genelde insülin direnci olan, kilo problemi olan, işte hipertansiyonu olan, kalp damar hastalıkları açısından riskli hastalar oluyor. E bunların çevresi, ailesi, annesi, babası, çocukları da aynı e, doğru öğretiyi kullanarak kendilerinde olumlu değişiklikler sağlıyorlar.
Değil mi?
Çoğu zaman gelenler gen testi ailecek uyguluyorlar.
Tabii.
Yani hepimizin genetik altyapısı farklı, karıyla kocanın e, genleri farklı.
Tabii.
Bunlar da e, ayrı ayrı verilerini alıp bunun üzerinden ilerliyorlar. Çok güzel yol kat ediyoruz. Aslında çok memnunuz bu gidişten. E, bence çok yaygın bir e, şey kullanım alanı bulacak diye düşünüyorum.
Yani ben de mesela çocuklarımın genetik e, yatkınlıklarını falan merak ederim şimdi. Benim kendi ailemden getirdiklerim farklı. Babanın kendi getirdikleri farklı. Onların hangisini alıp hangisini almadıkları meçhul.
Demek ki önümüzdeki hafta bakacağız.
Tabii.
Valla bakalım hocam.
Bakalım.
İkizler mesela bir de hani ikiz olmaları da enteresan.
Ah canım benim.
E işte hani çift yumurta oldukları için farklılar.
Tek yumurta mı çift yumurta? Ha, çift. O zaman farklı genetikler.
Tek yumurtalarda da bir de parmak izleri bile yani yüzde doksan e, çok
Aha.
Tamamen, tamamen.
benziyor. E, işte hani hayır hayır şey e, tek aynı mıdır?
Ha sizinkilerde mi? Hayır, o tek yumurta aynıdır. Çünkü onların D N A'ları birbirinin tamamen aynıdır.
Tamamen aynıdır değil mi?
Onlar eştir.
Çok enteresan değil mi?
Aynıdır.
İkizler bambaşka bir konu.
Evet.
Bir gün de onunla <laughs> konuşmak isterim sizinle.
Olur tabii, ikizler genetik ve genlere çevre etkileri filan e, literatürde bambaşka bir alandır. Çok da heyecanlı bir alandır.
Çok heyecan. Hatta e, iki yılda bir Uluslararası İkiz e, Konfederasyonu diye bir şey var ve her yıl, e, her iki yılda bir farklı ülkelerde yapılıyor. Ben bayağı bir bir ara kafayı takmış kitap yazdım da ben.
İkiz annesi olarak diyorsunuz.
Bir ara e, yurt dışında Dünya Sağlık Teşkilatı'nda çalıştığım yıllarda Türkiye'ye gelmiştim. Bir e, taksiye e, bindim. İşte sohbet ediyoruz memlekette ne var ne yok onları anlamaya çalışıyorum. Kaç çocuğunuz var dedim taksi şoförüne. Ellerinden öper iki tane var dedi. Karadenizli bir arkadaştı. Aa ne güzel filan durdu. Bana çıkarttı bir vesikalık fotoğraf gösterdi. Ha bir oğlumdur dedi. Baktım ay ne kadar öbürü yok mu? Onun aynısı dedi. <laughs>
<laughs> Ya evet ya.
Güzelmiş.
Kıyamam.
Hakikaten ama iki tanesini taşımıyor. Birini taşıyor. Ha diyor, onun aynısıdır o da.
Aynen. Ama yazık ya. Tek bir şahısa indiriliyor ya bu tıpatıp ikizler. Biliyorum onlara da. E, hocam son olarak toparlayacak olursak e, biz haftaya geliyoruz.
Doğru, evet.
<laughs> O, o, o tamam. Ama bu gen test e, ve bize kazandırdıkları ile ilgili.
Vallahi şöyle, yani tıbbın e, şu anda ulaştığı gelecek bu.
Hı hı.
Hani gelecek şu anda gerçekleşti.
Evet.
Bundan e, yirmi yıl önce ben bu çalışmalara ilk başladığımda gelecekle ilgili öngörülerim sorulduğu zaman bugün yaptığım işi anlatırdım. Bir gün gelecek ve biz insanların risklerini görebileceğiz. İşte onların e, yaşlanmalarını yavaşlatabileceğiz. Onlara mesela çok etkili e, bir şekilde kilo e, verebiliyor hastalarımız.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani altmış kilo, yetmiş kiloyu bir yıl içerisinde sağlıklı bir şekilde veren, yüzünde kırışıklık olmadan, cildi sarkmadan veren birçok hastalarımız, danışanlarımız var.
Hmm.
İşte o zamanlar bu gelecekte böyle olacak, beslenmemiz genlere dayanacak diye anlattığımızda bundan yani çok değil yirmi yıl önce böyle hayal gibi geliyordu.
Evet.
İşte gelecek artık bugün.
Geldi.
Onun için e, şu anda tıbbın sunduğu e, bu imkandan e, yararlanmak gerekir. Geleceğimizi daha iyi yaşamak, daha genç yaşlanmak.
Hı hı, hı hı.
İşte e, bir dahaki e, programımızda e, <laughs> Ali Bey sizin mesajınızı ilettim, kabul ettiler programa gelmeye.
Sizin doksan üç yaşındaki, evet, evet, ay, bir o zaman bu sürprizi şimdi açıklayalım.
E,
Evet, inşallah bir dahaki yayınımıza e, Ali Bey de gelecek. E, ben de çok heyecanla bekliyorum.
e, harika bir örnek.
Hı hı.
E, genç e, yaş almakla ilgili, efendim işte kilo yönetimiyle ilgili, e, başarıyla ilgili, öğrenci başarılarında tabii doğru e, beslenmek, doğru vitaminleri, mineralleri almak, doğru egzersizi yapmak son derece önemli.
Evet. Hı hı. Evet.
İş hayatında önemli. Mesela iş hayatında bu genetik analizleri biz stres yönetimiyle de birleştiriyoruz.
Tabii. Tabii.
Bireylerin stresini matematiksel olarak ölçebiliyoruz. Vücudun elektrofizyolojisiyle yirmi dört saatlik bir holter kaydıyla ölçebiliyoruz.
Hı hı.
O zaman stresi kontrol altına alınmış, doğru yaşanılan bir hayatta hem yaşam kaliteniz artıyor, hem ömrünüz uzuyor, hem de performansınız artıyor.
Hı hı.
Ama o performans hem iş performansı hem yaşam performansı her türlü e, kaliteli bir yaşama adım atılıyor. İşte geleceği bugünden yakalamak lazım. E, biz de buna hizmet etmeye çalışıyoruz.
Çok şükür ki ne kadar güzel, çok şükür ki hakikaten sizin gibi uzmanlar var da biz de bunlardan faydalanabiliyoruz. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Size de teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
İzmir'den kalktınız geldiniz. Çok mutlu olduk. Ee, bizim bir köşemiz daha var. Sizin gibi böyle gelemeyen e, doktorlarımızı biz gidebiliyoruz. Çok yaşa her yerde. Şimdi bakalım hangi uzmanımız bize hangi değerli bilgilerini aktaracak.